İnsan Allah'a yürüyerek gitse Rabbul Alemin ona koşarak gelir. Yeter ki insan küçücük bir şey yapsın, yeter ki insan bir adım atsın, Allah'ın merhameti çok büyüktür. Allah Erhamur Rahimindir. Rahmet edenlerin en merhametlisidir. Yeter ki insan bir şey yapsın. Yeter ki insan ya Rabbi diyebilsin, ben pişmanım diyebilsin. Nefs-i mülhime. Nefs-i mülhimenin sahibi insan, İnşallah ben bir daha yapmayacağım der. Ben bir daha yapmayacağım. Kasteder bir daha yapmamaya. Düşse dahi yine kendini toparlar, ya Rabbi der, ben pişmanım. İnşallah bir daha yapmayacağım. Ne kadar düşse yine kalkar. Allah'ın yolundan kendisini dışarı çıkartmaz. O küfrün pisliğinin içine de batmak istemez. Artık yavaş yavaş nefs-i mülhimede insanın ahlakı düzelmeye başlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurur. Der ki ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim. Rabbul Alemin Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Kur'an-ı Azim-ü Şan'da vasfederken şöyle buyurur. Ve inneke le'alâ hulukun azîm. Muhakkak ki sen çok büyük bir ahlak üzerinesin. Bir insanın ahlakı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakına benzemiyorsa, bir insanın ahlakı, gittiği yol Resul-i Kibriya aleyhissalatü vesselamın sünnetine uymuyorsa, bu insanın ismi, cismi ne olursa olsun Allah'ın yolunda değildir. Ahlak. Nefsi emmarede hani derler ya, can çıkar huy çıkmaz. Öyle devam eder. Ama mülhimeye geldiği zaman insan fark etmeye başlar. Pişman olmaya başlar. Dönmeye başlar. Ne kadar hata işlerse işlesin Allah'a yine döner. Dördüncüsü, nefsin sıfatlarından dördüncüsü nefsi mutmainnedir. Mutmain olan nefis. Rabbul Alemin bizi onlardan eylesin. Nefsi mutmainneye kadar insan tehlikededir.